Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 1 Nisan Şakalar Günü, Dünya Şakalar Günü. Ne kadar kötü şaka yapabiliyorsak o kadar kötü şaka yapacağız. Ama bunlar yani kusmalara, ölümlere falan Allah korusun neden olmasın. Şimdi yani bu o kadar kötü bir şaka değil. Öncelikle şakamız için gerekli malzemeler. Sürmek için bir bıçak, iki çeşit macun ve 3 tane kremalı bisküvi. Nasıl isterseniz öyle ama sadece kremalı olsun ki fark edilmesin arkadaşlar. Şimdi öncelikle başlamak için bir anlatayım sizlere. Bisküvilerimizi kıymadan açacağız. Sonra üzerine kremasını üstünden biraz sıyıracağız ve üzerine hangi renk istersek macundan sıkacağız. Ve bu arada yediklerinde bir şaşkınlık yaşayacaklar. Hiç de belli olmamasını sağlayacağız. Şimdi az sonra benim yengemler gelecek. Onlara yapacağım. O yüzden biraz çabuk olalım. Fazla konuşmayalım. Hadi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar. Öncelikle bisküvilerimi açıyorum. Şöyle düzgün bir şekilde. Ah, kırıldı. Neyse. Bunu çekelim. Bunu kırmamaya çalışalım. Ah, bu da kırıldı ya. Neyse, artık önemli değil arkadaşlar. Tamamlarız. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bir kreması var. Onu sıyırmadan da yapabilirsiniz. Sıyırmadan daha yaparsak daha gerçekçi olur. Öncelikle macunumu üzerine sıkıyorum. Biraz, çok az. Çünkü kremanın üstüne koyduğumuz için. Ben bunu sabah arkadaşıma yaptım ama o anladı. Bu yüzden şimdi kremanın üstüne sıkacağım ki anlamasın. Şöyle iyice sürüyorum arkadaşlar. Her tarafa dağıtacağım. Hatta bunları yeni çıkmış diye de diyebilirsiniz veya başka bir yerden getirttik diyebilirsiniz. Arkadaşlarınız arkadaşlar. Yani çok ideal bir şaka. YouTube'da izledim. O kadar kötü şakalar yapıyorlar ki yani. Hani kurutma makinesi şakaları falan. Ben de böyle bir şey deneyeyim dedim. Tamam. Evet. Süper. Böyle hiç yanlara da falan gelmedim. İyice şimdi şöyle inanılır bir hale getireceğim bunu. Tamam. Bunu yakınlarınıza, sevdiklerinize yapabilirsiniz. Evet, şimdi ne arkadaşınızı ne kadar çok seviyorsanız o kadar kötü şaka yapın bence. Şimdi üzerine düzgün bir şekilde kaplayacağım. İlk önce kaplamadan önce şu kenarlarını biraz silmek istiyorum. Şundan biraz silmek istiyorum ki belli olmasın.
Kesinlikle alır onlar. Hele kuzenim. Bakalım bir şaka deneyeceğim kuzenim Meleğe. Challenge yapmıştık hatırlarsınız, ekmek challenge. Ona deneyeceğim. O zaten hiç anlamaz. 1 Nisan olduğunu da bilmiyordur bugün. Evet şimdi. Evet arkadaşlar, çilekli diş macunum da var ama ben ondan sıkmadım. Gördüğünüz gibi biraz daha sürelim. Çünkü fazla tadı olmuyor bazen. Evet arkadaşlar, hiç yeni diş macunu almanıza gerek yok. Direkt evdekilerle yapın. Çünkü zaten az sürüyoruz. Yani o kadar fazla değil. Çok az. Bu bile fazla yani, gördüğünüz gibi. Şimdi bir de şuraları süreceğim. Üst tarafına da sürebilirsiniz. Bir daha çok alsın tadını. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi bisküvilerimiz hazır. Şimdi üstüne kaplayalım. Kırıldı ama olsun. Evet. Tamam. Tabii ki de burayı da kaplayacağım. Kırıldı. O yüzden ayrı ayrı kaplıyorum. Şimdi bu zaten biraz daha durduktan sonra şey olur. Yanlarını temizleyeceğim iyice. Evet arkadaşlar, hiç yani bir şey belli değil. Gördüğünüz gibi. Şimdi buralarda biraz bir şeyler var ama onları şimdi hemen kağıtla temizleyelim ve yenilir bir hale getirelim. Evet arkadaşlar, <clears throat> yanlarını temizledim biraz. Olsa da belli olmuyor. Zaten anlarsınız yeni çıkmış. Orman meyve aromalı dersiniz. Birinci hazır. Gördüğünüz gibi. Yani o kadar da belli bir şey değil. Aroma gibi görünüyor. Evet. Hazır. Şunu kenara koyalım. Şimdi ikinci için tekrar bir bisküvi alalım. Ve bisküvimizi bu sefer kırmayalım. Kırmadık. Ayırdık. Şimdi buna çilekli mi sıksam karar veremedim. Bence çilekli sıkmayacağım, belli olur. Orman meyveli. Ve arkadaşlar bunu normal hiçbir şey olarak beyaz, benim evde beyaz macunum bulunmadığı için ben bunu naneliyle yapmaya yapmak istedim. Siz yine de daha da daha daha gerçekçi, hiç aklına gelmemesi için bunu beyaz macun alın. Sadece beyaz. Ama yani para da vermenize gerek yok. Altı üstü bir şaka. Şöyle burayı boyadık. Şimdi bu tarafını da boyayacağım. Bu tarafını boyamasam mı? Neyse. Tamam.
Evet, bu iyice gerçekçi oldu. Evet arkadaşlar, işte bu. Bu hiç ama hiç belli değil. Şöyle gördüğünüz gibi hiç siz bir şey görüyor musunuz? Şöyle iyice bastıracağım buraları ama kırmamaya çalışacağım. Tamamdır. Hazır. İkisi de. Evet arkadaşlar, bisküvilerim hazır. Şimdi buraları, ortalığı iyice toplayalım ve size bisküvilerimizi gösterelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, çok ideal ve ucuz bir şaka. Gördüğünüz gibi bisküvilerimiz, iki tane bisküvimiz de hazır. Bunları artık yenilir bir hale getirdik. Evet arkadaşlar, başka bir videomuzda görüşürüz. İyi günler. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna yumruk atmayı, beğenmediyseniz no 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 demeyi unutmayın. Ki ben beğenmediğinizi açıklayın arkadaşlar. Darılma falan yani olmaz. Kesinlikle böyle bir şey düşünmeyin. Düşünmediğinize de ben inanıyorum. Aboneliklerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum. Sakınca yok. İster beğenin ister beğenmeyin. Beğenmediyseniz ben başka bir videolarımı daha güzel, daha böyle şekil video çekmeye başlayabilirim arkadaşlar. Henüz bir yönetmenim yok. Kendim çektiğim için elimden bu kadar geliyor. Neyse, iyi akşamlar. Görüşürüz.